Ara transfer dönemine hızlı bir başlangıç yaparak Musaba, Guendouzi ve Mert Günok'u kadrosuna ekleyen Fenerbahçe, Atalanta forması giyen Nijeryalı yıldız Ademola Lookman'ı da gündemine almıştı. Atalanta CEO'su Luca Percassi, Lookman transferine dair çarpıcı açıklamalar yaptı. Fenerbahçe mutlu sona yakın. Öte yandan İtalyan basınında yer alan haberlere göre Fenerbahçe, Lookman transferini tamamlamak üzere. Çizme'de Sarı Lacivertlilerin Nijeryalı yıldıza ödeyeceği maaş ve bonservisten de bahsedildi. Fenerbahçe'nin Lookman için 40 milyon euroyu gözden çıkardığı aktarıldı. Atalanta'dan yıllık 2,5 milyon euro kazanan 28 yaşındaki futbolcuya senelik yaklaşık 9 milyon euro maaş ödeneceği vurgulandı. Lookman açıklaması. Öte yandan Atalanta CEO'su Luca Percassi, Lookman transferine dair çarpıcı açıklamalar yaptı. DAZN'a konuşan Percassi'ye göre görüşmeler henüz tamamlanmadı. Luca Percassi'ye, Lookman transferinde Fenerbahçe ile yapılan görüşmeler için Türkçe öğrenip öğrenmediği de şaka yollu soruldu. Atalanta CEO'su bu soruya gülerek henüz öğrenmedim yanıtını verdi.